Bir de işin içinde olan, onu yaşayan, buna karar veren, tercihini yapan birisi olarak bir Z kuşağından iyi bir örneğimiz var. Ramazan Burak Deyirmenci, Değişim Rehberi'nin dijital altyapısının mimarı kendisi. O, liseden beri kendisiyle beraberiz. Şu anda iyi bir okulda okuyor. Yani meslek tercihlerini yaptı ve mezun olmak üzere. Şimdi kendisinden dinleyelim. Ramazancığım merhaba, nasılsın?
Merhaba Gökhan Bey, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Ramazancığım. Şimdi Mustafa Bey'i de sanırım dinledin. Şimdi meslek tercihlerinde ve yetenek geliştirmeyle alakalı bu dijital teknolojiler, dijital gelişme, dijital dönüşüm meseleleri bir hayli iç içe girdi ve birbirlerini tetikliyorlar. Burada başta sen olmak üzere meslek tercihi için neler düşündün, neler yaptın, ne kadar başardın, aldığın kararlar ve sonrası hakkında beklentilerin ve işin başarı oranı aşağı yukarı, yani seni mutlu edecek bir son geliyor mu? Hemen kısaca senden alalım. Çok az zamanımız kaldı.
Tabii, teşekkürler söz için. Şimdi tabii gençlik özellikle teknolojinin de gelişmesiyle beraber teknolojik altyapısı uygun olan mesleklere yönelme eğiliminde. Bu konuda kendimden örnek vermem gerekirse ben yazılım üzerine şu an 42 İstanbul'da eğitim görmekteyim. 42 İstanbul dediğimiz kurumda sıfırdan hiç yazılım bilmeyen insanlara dahi yazılım öğretmek için bir eğitim yolu aslında sunuyor bize. Eğitim yolu dememin sebebi 42 İstanbul'da herhangi bir öğretmen ve veya işte şey durumu yok.
Bir avukat
Evet, yani teknik olarak şey durumu yok direkt. Bu öğretmenimiz bu size anlatacak, siz bileceksiniz durumu yok.
veya bir sosyolog falan böyle.
Aynen. Sadece bizim PDR dediğimiz ekip var. O da işte bizim daha çok psikolojimizi veya işte bir sorun olursa onlara başvurduğumuz kısım.
Evet.
Geri kalanını tamamen öğrencilerin birbirine aktarması şeklinde oluyor. Bize belli görevler veriliyor.
Çok iyi.
Bu görevler üzerinden ilerliyoruz. Bu görevi yapmakta, istediğimiz şekilde yapmakta özgürüz. Belli kurallar çerçevesinde. Görevin kuralları. Ama nasıl yapacağımız, nereden öğreneceğimiz, kimden öğreneceğimiz veya işte bunu ekiple mi yapacağımız, tek mi yapacağımız tamamen bize kalmış. Bu konuda aslında hem şey açısından çok iyi bir durumda.
Yani hızlı yürüyor mu peki? Mesela bir mali müşavir, bir avukat, bir işletmeci, bir yazılımcı, bir grafiker, bir bilmem ne, 10 kişilik bir ekip, bir projeye çalışıyorsunuz. Bu ne kadar hızlı yürüyor veya neler oluyor orada? Yani iş amacına ulaşıyor mu?
Tabii burada aslında hem projeye hem de ekibe göre değişiyor ve yapan kişiye göre değişiyor.
Evet.
Bize mesela inşaat malzemeleri satan bir abimiz var okulda.
Evet.
Kendisinin dükkanları var. Aynı zamanda sadece içinden geldiği için yazılım öğrenmek için gelmişti okula.
Çok iyi.
Sınavları geçti. Şu anda işte hala öğrencilik evresinde benim gibi.
Evet.
E, Kendisi biraz daha yavaş ilerlemeyi tercih ediyor. Çünkü hem aşırı derecede araştırma yapıyor her konu hakkında. Bir projeyle ilgili her şeyi bitirdikten sonra her şeyi sorabileceğiniz şekilde bitiriyor bir projeyi.
Oo, çok iyi.
Ve şu an aşağı yukarı ortalama bir öğrenciyle aynı seviyede.
Mükemmel.
Bir de daha öncesinde de yazılımla uğraşmış, işte hayatı bilgisayarın önünde geçmiş diyebilirim sanırım. Kendi işletim sistemini Linux tabanlı dağıtımını yazmış bir arkadaşımız da 8 ay gibi bir sürede tüm ana görevleri bitirip opsiyonel görevlere geçti.
Evet.
Kalan biz de, yani ben daha çok işte hem orada biraz sosyalleşeyim hem orada grup kurayım. Biraz daha işte evet, yavaş yavaş o prosesin içindeyim ben de.
Sanki uzatıyorsun gibi geliyor. <chuckles> Pekala.
Çünkü keyif alıyorum öğrenmekten.
Pekala. Oradan diyelim ki bir yetkinliğiniz oluyor. Bu arada sizden daha önce mezun olmuş arkadaşlar, yani piyasadaki talep edilen fonksiyonlar için yeterli oluyorlar mı? Siz yani tercih ediliyor musunuz? Aranan kişi olabiliyor musunuz? Ben onu merak ediyorum.
Tabii şöyle o konuda da 42'nin zaten kuruluş amacı bir grup firmanın ortaya çıkartıp bizim yazılımcı ihtiyacımız var, bunu en iyi biz yetiştireceğiz, başka türlü olmuyor deyip bu oluşumu kurmuş olmaları.
Evet.
Türkiye aslında Fransa'da kuruluyor.
Evet.
Türkiye'ye de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın katkılarıyla geldi. Şu an hala desteklemekte ve teknoloji firmaları da sponsor aynı zamanda şu an İstanbul 42 Türkiye'ye de.
Evet.
İşte Getir'dir, Trendyol sponsorumuz muydu emin değilim. Ama Microsoft Türkiye,
Oo, çok iyi.
TÜBİTAK gibi büyük kurumlar veya işte ufaklığı yine arka planda kalan, daha az bilinen ama aslında çok iş yapan firmalar da burada sponsor ve bu sponsorlar belli aralıklarla belli ilerlemeyi kaydetmiş öğrencilerle görüşmeler sağlıyorlar.
Yani
Yine en nihayetinde öğrencinin
tamam, yani CV yazmadan bir iş sahibi olacaksınız yani bak. Kesin. Bana öyle geldi.
İnşallah yine en nihayetinde öğrencinin şeyine bağlı, sosyal interaksiyonuna bağlı çünkü ona da bakıyorlar.
Öyle geldi. Peki memnun musun bu gidişattan?
Evet, ben çok memnunum açıkçası 42 İstanbul'dan.
Ne kadar oldu başlayalı?
Ne kadar oldu? Bir yıl 8 ay civarı falan oldu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yani 2 yıla yakın.
Evet.
Çok iyi, çok iyi. Peki bu arada çalışma fırsatı var mı? İmkan oluyor mu? Yani hem okula git hem sahada çalışma şeyi var mı? Mümkün mü?
Bu konuda da yine kendime örnek gösterebilirim. Çünkü ben bir yandan çalışıyorum. Yine dediğimiz gibi
Ha, çok iyi.
kendi dükkanları olan abimiz var. Yine okul esnasında bir yere işe girmiş, ekstra çalışırken bir yandan okula gelip kendi işini, oradaki projelere yönelen arkadaşlarımız var.
Onlarla birlikte.
İngiliz, evet, onlar da mevcut. Yani tamamen iş yerinin koşullarına bağlı biraz da. Sadece hafta sonu gelerek de bitirebiliyorsunuz en nihayetinde okulu.
Evet.
Öyle bir imkân da sunuyor. Ama tabii ben şu anda part-time sayılabilecek 2 gün iş, 3 gün okul veya işte 4 gün projenin boyutuna göre okul şeklinde ilerliyorum.
Çok. Yani bütün mesele, yani benim merak ettiğim, bu kaydı almamızdaki merak ettiğim tek konu şey, motivasyonum şu. Yani üniversiteyi okuyacağız, bir meslek, yani aldığımız diploma sahada işe yarayacak mı? Orada öğrendiğimiz yetkinlikler sahada işe yarayacak mı? Bizi tercih edilmemize yarayacak mı yani? Bir de bu kadar beni bu düşünmeye sevk eden şey, yani bu kadar hızlı değişen teknolojiye eğitim ne kadar yarışabiliyor, yakınlaşabiliyor? Bu da Mustafa Bey'den de onu dinledik. Çok iyi oldu. Yani bunu da duyduğuma memnun oldum senden, yani birebir içinde olan birisi olarak. Vaktimiz de daraldı. Şöyle özetlemek istiyorum. Geçen bir gene bir toplantıda yetkililerden işittiğim kadarıyla izledim, yani bir zirve toplantısıydı. Bir yetkili bir kişi açıkladı. Yani 5 tane holding aynı sizin grup gibi, yani 42 İstanbul gibi bir oluşum içerisinde holdingler kendilerine açık pozisyonları bulunan konular üzerinde sıkı eleman yetiştirmek üzere, yani lisans eğitimi gibi eğitim vermek ve bunları tercih etmek gibi bir oluşum içerisine girmişler. Yani bu çok iyi bir şey. Yani bayağı üniversite, yani üniversite eğitimi ve iş aramıyorsunuz ve kendinizi anlatma derdiniz olmuyor. Yaptıklarınız, yapacaklarınızın teminatı olmuş oluyor. Gerçekten şu anda şeye ihtiyacımız var. Yani bu teknolojiyi yakalamak ve sürekli bu dönüşümden kaynaklanan açığı, yani mesleklerin ömürlerinin kısalması, yetkinliklerin ömürlerinin kısalması, çalışanları daha çok merakla, araştırmakla yeni yetenekler geliştirmeye mecbur bırakıyor. Belki bunda çocuklar, genç arkadaşlar çok daha başarılılar. Başarılı yürüyorlardır. Ama belki belli bir yaşın üzerine çıkmış, çoluk çocuk sahibi olmuş meslek erbabı buradaki yarışta geri kalabilir ama burada da yani artık gelecek veya geçim kaynağının şeyi yeteneği geliştirmekte, kendini geliştirmekte kendini bulacak.